Yaşamamız ne anlam ifade ediyor?
Hı hı hı.
Yani Allah'a şükürler olsun. Bugünler bizim için sevinç günleridir. Rabbimizin bizlere, kullarına en büyük ikramlarından birisi olan, hani hadis-i şerifteki ifadesiyle başlangıcı rahmet, ortası bereket, sonu da artık günahlardan azat etme olan bir mevsime, bir iklime, bir döneme girmiş oluyoruz. Sevinçliyiz, huzurluyuz, mutluyuz ve bu dönemler, bu günler bizim için aynı zamanda bir şükür vesilesidir. Rabbimiz böyle bir ikramla bizleri dönüştürmek için, bizlere hayatımıza bir şeyler katmak için bizlere böyle bir ikramda bulunuyor. Bizim kalbimizdeki bu heyecan, bu mutluluk, bu şükür hissi, hamd edişimiz, Ramazan'a dair bu umudumuz, heyecanımız ve Ramazan'a hoş geldin diyor olmamız, kalplerimizin aslında hala diri olduğunu, kalplerimizin aslında hala bu konuda kendimizi yenileme, kendimizi e, hep maddi konular konuşulur, manevi anlamda da yeniden daha güzel geliştirme fırsatı olarak o heyecanı, o umudu taşıdığımızı gösteriyor. Bu da ayrıca bir şükür vesilesidir. Cenab-ı Rabbimize hamdü senalar olsun. Ve Efendimiz'i salat ve selamlar olsun Efendimiz'e. Çünkü bize Ramazan'ı anlatan, Ramazan'ı yaşatan, Ramazan'ı örnek hayatıyla gösteren de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Ona da sonsuz salat ve selamlar olsun. Cenab-ı Allah bu günleri en güzel şekilde değerlendirmeyi, bir fırsat olarak görmeyi bizlere nasip eylesin. Tabi insanoğlu unutuyor. İnsanoğlu nisyan ile, unutma ile ma- e, maluldür. Bizler bizi biz yapan değerlerimizi, manevi değerlerimizi unutabiliyoruz. Zaman zaman dünyanın dağdağısına kapılıp bir takım şeyleri e, göz ardı edebiliyoruz. Aslında Ramazan bir hatırlatıcıdır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ, Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Değerlerini unutanlar gibi olmayın. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ, Allah da onlara kendi nefislerini unutturmuştur. Ramazan bize bir dur diyor, bir mola veriyor hayata kendi üslubuyla ve bize e, kendimizi aslında hatırlatıyor. Maddiyatta boğulan insana, insanın psikolojisine e, bir maneviyat hatırlatması, bir maneviyat aşısı Ramazan yapmış oluyor. Ramazan bundan on dört asır önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bizlere, Cebrail aracılığıyla bizlere Kur'an-ı Kerim'i getirmişti.
Kur'an-ı Kerim'i hediye etmişti Ramazan. Belki ileride buna dair programlar da yaparsınız. Kur'an ayıdır Ramazan'ın en büyük özelliği. Kur'an'ın bir ismi de zikirdir. Ramazan bin dört yüz sene önce Peygamber Efendimiz'e Kur'an'ı getirdiği gibi, vahyettiği gibi Ramazan ayında Cenab-ı Allah, Ramazan da bizlere hala günümüzde aslında hatırlatmaya, zikri, Kur'an'ı, değerlerimizi hatırlatmaya devam ediyor. Böyle bir özelliği var. Şimdi Ramazan'a hoş geldiniz deyince siz de o örneği verdiniz. Yani Ramazan'a hoş geldin demek var, bir de hoş geldin demek var. İyice candan, yani o e, onu ayırt etmek gerekiyor. Hakikaten isabetle üzerinde durdunuz. Ramazan bizim için bir arınma fırsatı, unuttuklarımızı hatırlatma fırsatı. Bütün yıl boyunca kalbimizin, gönül dünyamızın paslanan yerlerini, kirlenen yerlerini temizleme, onarma, genel bir bakım fırsatı. Ama Ramazan arındırmak için geliyor, arınmaya direnenler var.
Evet.
Yani Ramazan'ı ciddiye almamak, Ramazan'a candan bir hoş geldin diyememek, aslında Ramazan'ın bize sunacağı bu hediyeleri bir nevi reddetmek, bu ikramı kabul etmemek gibi bir durum oluşturuyor.
Allah muhafaza etsin.
Yani <laughs> Allah muhafaza.
Allah muhafaza etsin.
Bunu söyleyince şu aklıma geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından şöyle bir Mescid-i Nebevi'de, Ravza-i Mutahhara'da bir cuma günü Efendimizin minberi üç basamaklı o zaman. Birinci basamağa çıkıyor, amin diyor sesli bir şekilde. Sonra bir daha amin ikinci basamakta. Yukarıda üçüncü basamakta da Efendimiz amin diyorlar. Namazdan sonra, cumadan sonra birisi merak ediyor sahabelerden. Ya sonra ne oldu, sanki öyle bir amin dediniz ki birisi size bir dua etti, siz de ona amin demişsiniz gibi biz bunu hissettik diyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, birinci basamaktaydım, Cebrail yanıma geldi. Dedi ki anne babası sağ olduğu halde, her ikisi hayatta oldukları halde onların rızasını, onların hoşnutluğunu kazanıp da Rablerinin sevgisini, hoşnutluğunu kazanamayan, onlar vesilesiyle cennete girme, giremeyenlere yazıklar olsun, burnu yerde sürtülsün dedi. Ben de amin dedim. Sonra ikinci basamağa çıktım. İkinci basamakta da Cebrail bu sefer dedi ki, senin adın anıldığı zaman, peygamberlerinin adı anıldığı zaman bana e, bildikleri halde, fark ettikleri halde dalgınlık falan değil, salat ve selam söylemeyenlerin burnu yere sürtülsün dedim. Ona da amin dedi, de, dedim diyor Peygamber Efendimiz. Üçüncü basamak konumuzla alakalıdır. En üstte üçüncü basamakta Ramazan o kadar önemli bir fırsat ki demek ki bizim için. Cebrail aleyhisselam diyor ki, E, Ramazan'a ulaştığı halde Ramazan'ın kadru kıymetini bilmeyenler, Ramazan'ı bir değer, bir arınma fırsatı olarak görmeyenler, onun onun dönüştürmek istediği benliğine direnenler, onların da burnu yere sürtülsün. E, yazıklar olsun bu fırsatı tepiyorlar dedi. Ben de amin dedim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi hani Ramazan bir fırsat ama hani hadis-i şeriflerde de ifade edilir. Cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapatılır, şeytanların ayakları zincirlere vurulur. Ramazan böyle bir zaman dilimidir. Ama biz direnirsek, Ramazan'ın bizi dönüştürmesine e, direnirsek, e, bunu içten benimsemezsek şayet, açılan cennet kapı, e, kapılarını kapatırsak, kapanan cehennem kapılarını açarsak, şeytanların kırılan zincirlerini kırmaya ve onları serbest bırakmaya kalkarsak <laughs> elbette yapacak bir şey yok.
Aslında mesele bizde.